Bahçemiz Bursa Yenişehir Ovası'nda Koyunhisar mevkiinde konumlanmaktadır. Yaklaşık olarak 225 metre rakımda bulunmakta.
Tripod vereyim mi? Yok, gerek yok.
Toplam 2100 dönüm, 2100 dekar dikili alana, 2100 dekarlık alana sahip.
Kürekle zarfla beraber alabiliriz.
Fakat bu alanın 1600 dekarı cevize dönüştürülmüş durumdadır. Alanda iki çeşit ana ürünümüz bulunmaktadır ceviz olarak. Bunlardan bir tanesi sizin de en çok bildiğiniz Chandler çeşidi ve Fernor çeşidi olmak üzere. Yaklaşık olarak 1250 dekar Chandler bahçesi, 350 dekarda Fernor bahçesi bulunmaktadır. Chandler cevizin tozlayıcı çeşitleri olarak Frangette ve Fernette çeşitleri, Fernor çeşidinin tozlayıcısı olarak da Ronde ve Meydanise çeşitlerimiz mevcuttur. Yaklaşık %5 oranında homojen bir şekilde tozlayıcılar araziye dağılmış bulunmaktadır. Bahçe yaşları 3 yaş ile 18 yaş arasında farklı yaşlarda irili ufaklı olarak bulunmaktadır. Yani bahçemizin tamamı aynı yaş ve tek bir parçadan oluşmamaktadır. Bahçe 4 farklı lokasyondan oluşmaktadır. Ama tüm lokasyonlar konum itibariyle işleme tesislerimize çok yakın konumdadır. Bahçenin dikim sıklığı 7,5'a 7,5 metre şeklinde kare dikim veya baklava deseni dikimi şeklindedir. Burada kullandığımız sulama sistemi mini spring sulama sistemidir. Biraz daha sizlerden farklı bir sistem. Çünkü toprak yapımız biraz daha geçirgen bir toprak yapımız, kumsal bir toprak yapımız olduğu için kısa zamanda daha çok su ihtiyacı doğmaktadır ağaçlar için. Bunu da bu şekilde sağlıyoruz. Yine gübreleme sistemini kurduğumuz mini spring sulama sistemi üzerinden yapıyoruz. Bahçede toplamda 12 teknik, 8 idari ve destek ekibi olmak üzere 20 kadrolu personelimiz çalışmaktadır. 2 adet işleme tesisimiz bulunmaktadır. Bir tanesi birazdan arazi turundan sonra göstereceğimiz tesis. Diğeri de yaklaşık buraya 500 metre uzaklıkta olan bir tesisimiz. Bahçedeki hasat işlemi tamamen mekanik olarak tercih ediyoruz. Mekanik olarak yapmaktayız. Ortalama günde bahçenin verimliliğine bağlı olarak da 80-100 dekar arasında bir hasat kapasitemiz mevcut, toplama kapasitemiz mevcut. Bu toplanan cevizler iki tesisimize gönderiliyor, paylaştırılıyor. Tesislerimizin kapasitesi de bir tanesi saatlik 5 ton kapasiteli Fransız firmasından kurdurduğumuz bir tesis. Diğeri de Amerikan firmasından kurdurduğumuz 10 tonluk saatlik kapasiteli bir tesisimiz mevcut. Tesisimizdeki kurutma kapasitemiz günlük 60 ton, iki tesisimizin toplamı. Hasat süresini ortalama 15-20 gün arası değerlendiririz genel olarak bahçelerde. 20 gün değerlendirdiğimizde ortalama sezonluk 1200 tonluk işleme ve kurutma kapasitesine sahibiz. Buradaki amacımız da Yusuf Bey de bahsetti. Sağlıklı cevizler üretip uygun şekillerde, koşullarda son tüketiciye ulaşmasını sağlamaktır. Teşekkür ederim. Sorularınız varsa cevaplandırabilirim.